Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Shadow Fight 2 oynuyoruz. Bugün arkadaşlar misafirlikte olduğum için biraz ses gelebilir. Misafirlikte bile size video çekiyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videomu severseniz ve kanalıma abone olup bildirimleri açıp ayrıca yorum atmayı unutmayın. O zaman çok sevinirim arkadaşlar. Hemen maça başlayalım. Bu dövüşe bir silah, zırh, miğfer. Ha, miğferime bakayım. Almışım bunu. Bunu almamışım. Bunu da almamışım. Tamam. Hemen şeylerimi gösteriyorum. Ekipmanlarımı. Çelik pençeler. Büyük yok, bu değil. Mantis zırhı. Hilal miğferi. Avcı bıçakları. Enerji topuyla başlayalım. Hemen bununla başlayalım. Enerji topu çok işime yarayacak. O yüzden hemen başlayalım. Bunu perfect almamız gerekiyordu. Niye alamadık? Şimdi şaştım ama. Bu arada bu videoların devamını istiyorsanız bu videoya 2 like gelirse Shadow Fight 2'nin devamı gelecek. Kasap bölümünün devamı gelecek. Hermet'i bitirdik. Linex'i zaten ben kayıt dışında bitirdim. Şöyle enerji topunu attım. Bu arada çok bayağı geçtim ben siz yani kayıt dışındayken 16 level, 16 seviye oldum yani. Ona da haber vereyim. Zaten 2 seviye sonra kasaptayım. Abo çok ses geliyor arkadan çünkü bir sürü kaç tane var? Saysam 2 tane dayım var. 1, 2, bir tane yengem var. Ay, 2 tane yengem var. 2 tane teyzem var. Zaten annem var bir tane burada. Bir de dedem var yani. Çok kişiyiz şu an. Şimdi dur dur dur. Enerji topu niye bir... Ama yeseydin onu. Bak.
Ayıp oldu ama arkadaşlara. Rezil ettin lan beni, gel buraya. Seni bitirdim mi? Bak beni rezil ediyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Avcı bıçaklarını mı fırlatayım? İlla onu mu istiyorsun? Ha? O da işlemiyor ki çok. Mesela ben bunu bitiririm. Tamam aldık aldık, rahat aldık ya. Şöyle bir tekme avo. Büyü atacak gibi ama ben onu yaşatmam. Önce atacaktın kanka. Ben şimdi seni yaşatmam. Oha, rengin dışına gitti. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Rengin dışına gitti. Rengin oluyordu değil mi o? Tamam aldık. Oha yalnız o nasıl gitmişti, uçtu. Hayır, uçurma özelliği de yok. Hani keşişin setini falan da tamamlamadım. Nasıl oldu lan o? Lan yumuldu adam. Aha nasıl alamadık onu? Şimdi bitirdim seni ama bak. Of nasıl elimin tersiyle. Ya bakayım şunu. Hadi bakayım. Enerji topu. Bana göre şu an en iyisi Keşişin tılsımı. Ve eğer o bölümlere kadar gelebilirsek. Of, enerji topunu engelledim. Su topu olacak. Çünkü su topu önceki hesabımda vardı. Çok işe yarıyor. Ama onu çok kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada öldüm. Birisi geldiği için kapatmak zorunda kaldım. Durdurdum yani. Gümüş Shuriken. Bunu mu alsam, bunu mu alsam? Bakalım. Bir kasabı deneyeyim. Redhead. Redhead yani kırmızı kafa. Dersiz aptal boğa ile mi tanıştın? Kasap onun anne babasını öldürmüştü. O veledin yaşamasına izin vermenin hata olduğunu düşünmüşümdür. Gel bakayım kırmızı kafa. Yalnız üzüldüm sana boğa.
Bakın seni bilecek miyiz kırmızı kafa? İmkansız da. Büyük ihtimal alamayacağız ama. Deneyeyim. Oha. Harbiden blok yaptığım halde. Oha. Blok yaptığım halde yani. Yarı canım gitti. Bir de ben ona vuruyorum, can gitmiyor. Bloke yapmadığı halde onun canı gitmiyor. Baksana şuna. Şuna gitti biraz. Baksana şuna, gitmiyor. Oha! O, ana. Neyse. Ben seni şimdi ağlatacağım. Bekle lan sen. Sen bekle sen. Atış yıldızlarını almayacağım. Bekle sen ya. Bekle bekle. Öldüreceğim seni. Şunu bir kazanayım. Burada en sevdiğim silah şu an baltalar. Baltaları yani en sonunda yariyi kullanmayacağım. Baltaları kullanacağım. Ya abi hayırdır ya, bir git. Gözünü seveyim bir git ya. Hatta yariyi kullanayım lan. Yari daha güzel vuruyor. <clears throat> Baltalardan böyle daha hızlı yani yari. Benim yarin ya. Anam. Ne koydun? Hı? Abi bak. Git. Harbiden bir git artık ya. Burada video çekiyoruz bir de daha ilk korumasın yani. Bir de bana yani ilk adamsın yani. Sen de ikinci adamsın yani. Siz kolaysınız. Bir gidin o yüzden. Bana dördüncü rounddaki adamlar gibi gelin bak. Bunun gibi değil. Bu kim? Bu bebek sizin yanınıza gelecek kişi. Ama bak bu ne ya? Bebek bebek. Hop. Ama blok yaptığı halde resmen çeyrek canı gidiyor adamın. Ha, bu adam gibi gelin bakın, izleyin şimdi. Bu adam gibi gelin bak. Bu adam nasıl bir adam, izleyin. Bu hepsinden de mal oğlum. Neyse. Bunu da aldık. Perfect. Bak 6. rounddaki adam gibi gelin. Gidin 6. rounddaki adam Nunchaku olacak bak kesinlikle. Ne oldu lan? Hadi bakayım. Enerji topunu. Perfect. Bak bu Nunchaku adam olacak. Hadi be, yarili adam oldu. Hop aldım seni aşağıdan. Hop hop. Ay avcı bıçağı değseydi be. Bir değseydi o ne güzel. Sen hayırdır kanka?
Ama ikisi 10. roundda gelecek ha. Bu beni sinir etmek için 10. roundda gelecek. Şimdi gelmesi gerekiyor çünkü. Gelmedi ama. Hop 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 hop. Enerji topu niye? Yes, tamam aldık. Enerji topu çok can götürüyor. Bence bu roundda baltalarla bak 9. roundda baltalı olan adam gelecek büyük ihtimal. Abi sen çıtır çerezsin ya abi, yürü git. 9. round olmana göre çıtır çerezsin yani. Ya abi gider misin ama? Bak sinirlendiriyorsun beni. Çıtır çerezlik şey. Çıtır çerezlik şey, yürü git. Sana ne oluyor? İyi, sana ne oluyor? Kendini böyle... Aman var ya. Lan! Abi ben o kadar zırhımı güçlendiriyorum ya abi biz. Oyunun bug'ına tüküreyim. Tövbe estağfurullah ya. Benim ağzımı bozdurmayın. Çıtır çerez. Gel lan çıtır çerez göstereceğim. Gel lan bak çıtır çerez nasıl olurmuş göstereceğim birazdan sana. Nerede lan o? 10. roundda gelsin bana ne? Öldürürüm onu. Ya bir git abi ya, çıtır çerezlik şeyler. Siz hepiniz çıtır çerezsiniz. Vurma lan. Sanki alacak tipsiz tipini. Sanki alacak puh senin tipine. Gelme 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 sen. Diğer kaplan bıçağı kullanan adam gelsin. Ya çelik pençeler. Kafana yediririm vallahi şu avcı bıçağına. Gel. Gel hadi, korkuyorum lan. Korkuyorum lan. Gelmiyor bak. Hop, enerji topu niye bakalım. Perfect. Gel lan, korkuyor mu? Korkuyor korkuyor. Krisli adam geldi. Abi zorlama abi. Yenileceksin, niye zorluyorsun Allah aşkına? Sinirimi bozma. Bozma ya. Oynamayı bilmiyor daha ya. Bu arkadaşlar bunlar benim sinirimi bozuyor ya. Yenileceğini biliyorlar ama hala oynuyorlar.
Nunçakulu reis geldi şimdi. Ama sen hayırdır kanka. Bir dakika dur, sen hayırdır. Sen hayırdır? Ha? Kendini güçlü göstermeye çalışan ninjalar gibisin ha. Zaten ninjasın da. Aynı öylesin. Sen de şanslı gibisin. Bak ama sen böyle şanslıdan değilsin böyle. Kaybedeceğini anlıyorsun. Garip garip hareketler yapıyorsun o yüzden. Seni seviyorum ben. Bu benim adamım bundan sonra. 7. roundda yine bu gelmişti bu arada. Ben bunu da sevmiyordum bu arada. Şimdi böyle yaptığı için hala sevmemeye başladım. Hop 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 hop. Abi sanki bana işleyecek ya. Bir de atıyor. Sanki çok canım gitti. Sanki öldüm kanka. Bak şu an o bana değdi kanka bak. Oğlum hayırdır lan sen? Valla bak. Hepsini yenilirim ama buna yenilmem bak. Buna yenilmem abi. Sinir ediyor şimdi, kabul edin. Bak bak neden 10. roundda gelmiş bak. Korktuğu için, bir dakika, korktuğu için ben şimdi öleyim de yani o ölsün de korkuyorum ondan falan filan diyor değil mi? Bittin lan sen. Bekle bak, bu adam beni öldürsün. Ben bu adamı seviyorum. Sırf balta kullandığı için başka neyini seveyim bu tipin? 48 bin. Ya bekle lan sen. Bekle bekle. Bekle ben şu bir imkansıza bir gireyim. Tamam bana ne? Bir anam bu geldi Raven. Tamam lan gel. Gel sen de onun abisisin. Bakalım sana yenilecek mi? Yenilecek mi sana? Aa bak iyi vuruyorsun sen. Senin hiç canın gitmiyor bak. Senin hiç canın gitmiyor. Sen az canın gidiyor. O yüzden sen iyi olabilirsin. Sana karışmıyorum. Tamam sana karışmıyorum. Abi sana karışmıyorum abi. Abi gerçekten sana karışmıyorum bak. Git bak. Huzurlu yaşa, ben sana karışmayacağım. Abi karışma. Ben de karışmıyorum abi. Abi. Abi ne oluyor abi? Ya abi. Bu maçtan sonra bitirelim. Ve hemen tekrar video yapalım.
Abi dur abi. Yanlışlıkla girdim lan ben buna. <laughs> Artık yanlışlıkla girdim oluyor. Oha. Ayı. Blok yaptığım halde kaç can götürüyorsun lan sen? Yavaşla yavaş kaç tane alıyorsun? Oha ana. Neyse sakin. Çok sakinim. Hatta bir tane daha maç yapalım. Kolay normal. Haydi ya. Haydi haydi. Zırh gelecek mi? Zırh gelsin, ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldim, bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar, arkadan ses geldiği için biraz hızlı konuşacağım. 10 saniye 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Çok ses geliyor. Aşırı ses geliyor arkadan, o yüzden arkadaşlar öyle. <laughs> Ya, o yüzden bayağı sesli konuşacağım. Özür dilerim. Hay atışlı silahına. Neyse arkadaşlar, hemen gidelim, başlayalım. Bu sefer ben geldim yine. Bakalım benimle aynı silahlı olan adam gelecek mi? Bıçaklı olan adam. Bu da hep ya 3. round ya 1. round ya da 2. round geliyor ya. Sinir etti bu benim. İlk başlarda geliyor zaten bu. Böyle biliyorum. Ta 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 ta. Taramalı tüfek. Pa pa. İşte bu 84 saniye kala. Yarili adam geldi. Benim yarim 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 hop. Benim o yari. Gel de giderim gari. <laughs> Uyumlu oldu lan. Evet arkadaşlar, ben bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo, kafasına çok iyi darbe attık. Perfect. Bakalım. Arkadaşlar inşallah 10. rounda kadar gelebiliriz. Tabi. Bu arada arkadaşlar tekrar dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yorum yapmayı da unutmayın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim hemen. Özür dilerim, bir sorun yaşandı. Hemen zaten tek attık buna da. Perfect olması gerekiyordu ama işte bloke. İşte can yedi. Anladınız siz. Şunu bir hop, pop olmadı ya. Sen bitti. Tamam da enerji topuyla hallederim ben onu. Tamam, bitti. 6. roundda bakalım ne yapacağız. Bunu yenebilecek miyiz? Bakalım. Kim 6. roundda? Ona da bakacağız. Vay Chris. Bunun adı artık Chris. Bıçağın adı Chris de. Ama artık bu adamın adı da Chris. Hayırdır? <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Ne zorluyorsun mal? Tövbe tövbe. Bak sinir etmememe.
Ben orada ikili yaptım. Hop hop. Dı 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 dı. Bak. Kanka. Sanki yeneceksin ya. Bir de uğraşıyor. Şerif. Artık en sevmediğimsin. Bu kim lan? Bunu ilk defa görüyorumdur. Güçlüdür falan. Gül gibi lan bu. Biliyorsunuz arkadaşlar gül kim. Hop. Ama ben eğildim. Joystick niye saymıyorsun? Hoparlör olanlar için özür dilerim. <laughs> Bakın. Tipini sevdiğim geldi. Sen hayırdır? Hayırdır? Aha bu geldi. Hiçbir şekilde kurtulamazsın benden. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Zor mu oldu? Of. Aslında ben hareket etmeyecektim. Niye öyle bir şey oldu? Bir büyüyor. Tamam. Ceyran yapıyor. O nerede o adam? Benimle aynı bıçağı kullanan adam. Ama ben görmek istiyorum ama benden kaçıyor. Ben anladım. Ben amacını anladım. O beni sinir etmek için uğraşıyor. Nerede onu var ya, patates püresine çevireceğim. Nerede lan o? Getirin lan onu. Ya nerede o? 9. rente abi. Oraya kadar nasıl gitti? Doğruyu söylüyormuşsun. Bilmiyorum abi. Arkadaşlar 9. ranttaymış. Bakalım harbiden öyle mi?
Bakalım 9. roundda mı? Ona bakalım. Bir. 7. rounddayız şimdi. Hayır. Ben bunu bitireceğim. Sen. Hayırdır? Hayırdır? Ha? Kendini patron sanan ninja. Ağla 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 ağla. Tipini sevdiğim ağla. Ben senden daha güçlüyüm. Oğlum bu Chris'i gelmemiş miydi lan az önce? Senin abini de yok edeceğim ha. Az önceki. Az önce var ya 9. rounddaki. Ninja. Senin abini de yok edeceğim. Raven'ı. Raven'ı da yok edeceğim. Bakın kaçıncı rounddayız. Round 9. Round 9'da şanslı geliyor. Bak ben bunu seviyorum. Şanslı diyorum biliyorsunuz. Ben bunu seviyorum ama. Bu garip garip hareketler yapıyor. Baksana şuna abi. Kolay hareketler yapıyor yani. Bak. Hep böyle yer tekmesi falan atıyor. Tekme atıyor hep yani. Adam böyle çok silahlı vurası gelmiyor. Baksana abi. Ama ben seni öldüreceğim, özür dilerim. Enerji topu niye? Şunu da ye. Ye şu avcıyı. Neyse. Hop hop. Tamam öldü. Haydi bakalım 10. rounddayız. Bakalım 10. roundda kim var? Bak 10. rounddakini tahmin edeceğim. Nunchaku mu? Yareli geldi. Bak harbiden aklımdan yareli geçiyordu. Hayır ama ben eğiliyorum. Oyun hile. Ben oyunun ta neyse. Siz anladınız, anlayanlar anladı da neyse. Şunu aldık ve hemen bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.